6.45 Mutfağa hoş geldiniz. Ben Duygu Kaplan. Bugün sizinle beraber sadece iki malzemeli kek yapacağız. Un yok, tuz yok, süt yok, hiçbir şey yok. Bana çok fazla şey dediniz, işte bu kadar malzemeyi bulamıyoruz, temin etmemiz zor oluyor dediniz. Ben de bugün size misafir keki hazırlayacağım. Sadece iki malzemeyle. Hatta ben bunun adını imdat keki koydum. Hani baktınız misafiriniz gelecek, arıyor sizi. Hemen çikolata ve yumurtayla kek yapacağız. Hemen harika bir sunum haline getireceğiz. Ve istediğimiz zaman misafirlerimize karşı sunumunu yapacağız, gerçekleştireceğiz. Ama ben buna başlamadan önce size başımdan geçen bir şey anlatmak istiyorum. Bu hafta pazar günü başımdan çok ilginç bir olay geçti. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Geçen cuma, biz bugün yine cumadayız. Geçen hafta cuma günü ben evdeydim. Samet de çöp atmaya gitti, benim erkek arkadaşım. Çöp atmaya gitti. Baktım gelmedi. Birkaç dakika geçti, yok falan. Ondan sonra birazcık da yağmur atıştırıyor. Baktım şöyle balkondan. Biz bu arada 5. katta oturuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra baktım Samet aşağıda bir köpek seviyor. Baktım şöyle köpeğe falan. Cins bir köpek. Golden cinsi. Ben daha öncesinde 5 sene Golden Retriever beslemiştim. Ve ismi Oje'ydi. Neyse velhasıl kelam işte buradan salam falan attım. Evde bir şeyler vardı, peynir falan. Sonra dayanamadım. Ben de indim aşağı, ben de sevmeye başladım falan. O kadar akıllı, o kadar tatlı ki. Ve biz başta köpeği erkek sandık. Çünkü 40 kilo arkadaşlar. Tam 40 kilo 560 gram. Sonra işte ben de indim aşağı, sevdim falan. Hani gelmel yaptım, hadi eve çıkalım falan yaptım. Tabii bu konuda ciddi değilim, gelmedi. İşte birazcık daha yemek verdik. Akşam oldu. İşte biz yukarı çıktık. Baktım aşağı, hala aşağıda 1-2 saat sonra. Ben ona dedim ki kızım işte pardon oğlum yarın kahvaltıya gel buradan gidersen, tamam mı? Yarın sabah gel buraya dedim. Neyse gece oldu, baktım aşağıda yok. Ertesi gün ben burada işte oturuyorum. Saat 9-9.30 gibi abi köpek havlıyor. Buradan kafamı çevirdim, baktım aşağıda yağmur da yağıyor pıtır pıtır. Böyle kafasını yukarıya kaldırıyor, bakıyor ama böyle gözlerinin içine yağmur falan kaçıyor böyle. Sonra yağmur çok şiddetlendi. Ben de biraz peynir attım buradan ama hemen aşağı indim. Gel dedim. Kapıdaydı. Geldi, içeriye girdi. Yukarıya çıktı. Hemen banyoya soktuk. Ondan sonra işte Samet'i uyandırdım. Samet bak gel, ne oldu falan. Şok oldu falan. İşte sen manyaksın, köpeği niye aldın içeriye falan filan. Tabii o da çok seviyor ama hani şaşkın, hem de uyku sersemi.
Yarım kilo dalinle yıkadık abi biz hayvanı. Yıkadık çünkü köpek şampuanımız yoktu. Yıkadık, pakladık, kuruttuk. Sonra hemen bir pet shop'a gittik. Bir tane tasma aldık, bir tane tarak aldık. İşte mamasını falan aldık, taradık, uyuduk. Abi hayvan 13-14 saat deliksiz uyudu ve bence mutlu oldu. Uzun zaman sonra mutlu oldu ilk dakikalar diye düşünüyoruz. Sonra ben veterinere götürdüm birkaç gün önce. 40 kilo 560 gram olduğunu öğrendik. İşte parazit, iç dış parazit aşılarını yaptırdık. Mikroçipi var mı diye ben kontrol ettirmek istedim. Sonuç itibariyle birisinin olabilir köpekle ve sosyal ağlarımızda paylaştık. Hani böyle bir köpek bulduk, kaybeden var mı, işte köpeği kaçan var mı falan ama sanmıyorum çünkü hayvan bir aydan fazladır sokakta olduğu belli. Çünkü tırnaklarından anladık, tırnakları kesilmemişti. Muhtemelen uzun süredir bir bakım yapılmıyordu. Ama evde bakıldığı çok belli. Komutları dinliyor, her şeyi dinliyor. Neyse biz de işte aldık. Şu an onunla beraberiz. Her şey çok güzel. Hayatımız değişti. Hayatımız renklendi onunla beraber ve ben bunun da adını Oje koydum. Önce Lost koymaya karar verdik. Sonra hani Lost, hoş, işte dost falan anlaşılır diye tekrardan biz bunun adını Oje koymaya karar verdik ve ben bunu ailemizin yeni üyesi Oje'yi sizinle tanıştırmak istiyorum. Size de göstermek istiyorum kendilerini. Ve şimdi o ana geçiyoruz. Fark ettiğiniz gibi yerlerden halıları falan her şeyi kaldırdım. Ve şimdi kendisini size takdim ediyorum. Oje! Gel buraya. Gel. Gel. Anneciğim bak seni ben kimlerle tanıştırıyorum anneciğim. Gördün mü? Kızım benim. Evet arkadaşlar şimdi Oje Hanım'la da tanıştığımıza göre ben videoma başlamak istiyorum. Önce ellerimi yıkayıp sonrasında <laughs> şu kızım dur. Sonrasında hemen kekimizi çekelim. Evet, Oje'yi de uğurladığımıza göre tarifimize başlayabiliriz. Bunun için 400 gram kadar çikolatamız var. Ve ben 400 gram çikolatanın 80 gramını bitter çikolata olarak kullandım. Hemen benmari usulü bunu eriteceğim. Suyumu koydum ocağıma. Şöyle altını yakıyorum. Kabın altı suya değmemesi lazım. Şu şekilde bırakıyorum. 4 adet yumurtam var. Şöyle yumurtalarımı sarılarıyla beyazlarını ayırıyorum. Sarılarıyla beyazlarını ayırmaya devam ediyorum. Şöyle.
Yumurtanın beyazlarını şöyle büyükçe bir kaba alıyoruz. Sarıları şöyle kenara kaldırıyorum ve bunu çırpıyoruz. Krema kıvamına gelene kadar bunu çırpmak zorundayız. Yani sarı yumurtanın beyazlarını çırptıktan sonra kabın içerisinden düşmemesi lazım beyazlar. Yaklaşık bir 4-5 dakika sürüyor. Ben şimdi başlıyorum. Zaten size sonunda göstereceğim. Evet, çırptık yumurtalarımızı ve şu hale aldı. Ve kesinlikle dökülmüyor. Gördünüz mü? Böyle olması lazım. 4-5 dakikada o hale geliyor arkadaşlar. Ondan sonra bir yandan da şu çikolatamıza bakıyoruz. Çikolatamız erimeye başladı iyice. Hala bir erimeyen noktalar var. 1-2 dakika daha erisin, devam edeceğiz. Çikolatalarımız bu kıvamı aldı. Harika görünüyor. Muhteşem. Hemen şuradaki yumurta sarılarımızdan birer tane. Benim bir tanesi patlamış. Tek tek kaşıkla, şöyle ahşap bir kaşıkla veya bir karıştırıcıyla şöyle yavaş yavaş karıştıra karıştıra bakın koyulaşmaya başlıyor. Devam ediyoruz. Bakın çikolata nasıl bir anda topladı kendine. Tek tek ilave ediyoruz yumurta sarılarımızı. Yavaş yavaş, ağır ağır, hiç acelemiz yok bu konuda. Karıştırmaya devam ediyoruz. Şöyle kekimizin ne kadar yoğunlaştığını gördünüz. Peki şimdi diyeceksiniz ki Duygu bu pişer mi? Hayır tabii ki. Daha öncesinde o arkadaşı hemen alıyoruz. Beyaz yumurta, köpürmüş beyaz yumurtayı koyuyoruz kaşıkla. İlave edip edip şöyle yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı bir güzel karıştırıyoruz. Evet.
Hepsini koyduk yumurta beyazlarımızın ve bakın böyle bir sıvılaştı. Şöyle karıştırmaya devam ediyoruz. Yavaş yavaş, yani hiç zorlamadan. Çünkü bunlar bizim dediğim gibi kekimizin kabarmasındaki en büyük rol oynayan etken olacak. Böyle karıştırıyoruz. Ve biraz sonra göreceksiniz ki kendini tamamen toplayıp rengini alacak. Son bir dakikasını da bu şekilde bir çırpma teliyle şöyle ama ağırdan ağırdan renklerin bütünleşmesi için karıştırabilirsiniz. Yani yaklaşık toplamda 5 dakika kadar karıştırdık. Şöyle olacak kıvamı. Bakar mısınız? Bildiğiniz kek oldu. Hemen önceden ısıtılmış 180 derece fırına atıyoruz kekimizi. Ben nasıl bir kalıp kullandığımı şimdi size göstereceğim. Ben kalıbımı bu şekilde kapladım. Bir tepsiye koyuyorum. Hemen içerisine yağlı kağıdımı alıyorum. Siz isterseniz komple yağ da sürebilirsiniz. Ben yağlı kağıt tercih edeceğim. Ondan sonra kekimizi kalıbımıza dökeceğiz. Kekimizi bu şekilde kalıbımıza aldık ve hemen fırın yolculuğuna gönderiyoruz. 180 dereceden önceden ısıtılmış fırınımıza bu şekilde atıyoruz. Asla kapağını ilk 15 dakika açmıyoruz arkadaşlar. Herkesin fırınına göre değişebilir. 170-180 derece arası değil. Normalde 20 ila 25 dakika arasında pişmesi lazım. 15 dakikadan sonra çatal batırarak ya da kürdan batırarak kontrollü şekilde kekimize bakıyoruz. Kekimiz pişti. Kekimizi hemen fırından alıyorum. Bakar mısın? <laughs> Çok güzel oldu. Yani kimse bu kekin iki malzemeli olduğuna inanmayacak. Dediğim gibi bu imdat keki. <laughs> Hemen hızlı bir şekilde yapılabilecek bir kek. Birazcık pişme süresi uzun. Yani aslında normal keklere göre pişme süresi de uzun değil. Hemen 20-25 dakika arasında ben bunu pişirdim. 180 derecede pişirdim ama siz dikkat edin dediğim gibi. 10 dakika şu an kenara bırakıyorum soğuması için. 10 dakika sonra sunumunu yapacağız. Kekimizi biz kalıbından çıkardık. Şöyle bir ahşabın üzerine koyduk. Bu şekilde çöküyor biraz. Hiç problem değil. Bu kenarları da ben yağlı kağıt kullandığım için bu şekilde oldu. Siz isterseniz normal yağla da yağlayıp kalıbınızı o şekilde de verebilirsiniz. Ama yağlı kağıtla da çok güzel oldu. Böyle çöküyor. Hiç korkmayın. Problem yok. Şimdi kesiyorum ve sunumunu geçiyorum. İçerisine göstereceğim size. Şöyle kekimizi kesiyoruz.
Minnacık bir parça aldım. Ben üzerine birazcık pudra şekeri dökeceğim. Kekimiz hazır. Evet, tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Henüz kanalıma abone değilseniz de abone olun lütfen. Uğraşıyorum. Sizin için sürekli tarifler araştırıyorum, bakınıyorum, emek veriyorum. Umarım sizi de memnun edebiliyorumdur. İmdat kekimiz bu kadardı. Böyle göründüğüne bakmayın. Lezzet olarak gerçekten çok güzel. İki malzemeden hiçbir şekilde başka türlü kek yapılmıyor. İnanın ki. Sevgiler diliyorum hepinize. Hoşça kalın.